Hepinize istediklerinizi başardığınız yeni bir yıl dilerim dostlar. Çok resmi bir söylem gibi durdu ama olsun işte, anladınız siz. Bu arada dün markete gittim ama karnım çok açken gittim. Açken de markete gidilmez normalde çünkü hani aldığının porsiyonları çok yüksek olabiliyor. Kilo kilo yeşillik almışım. Şöyle anlatayım, 3-4 günlük almam gereken şeyleri 3 haftalık almışım gibi. Şimdi artık sade sade o yeşillikleri tüketmekle uğraşıyorum. Bayağı sabahtan beri sadece yeşillik yiyerek camış gibi besleniyorum. Bu 777 tayfa falan var ya, böyle sikko sikko evrene mesaj göndermeye çalışıyorlar sürekli. <laughs> Evrenin de çok neyse. Bu tayfaya yeni bir adet getirmişler. Öyle saçma sapan bir olay ki olayın gerizekalılığından kaynaklı dün bayılmışım. Hastaneye kaldırdılar. 2 serum yedim anca kendime gelebildim. 12 üzüm diye bir olay. Kısaca anlatıyorum. Bir tabağa 12 tane yeşil üzüm koyuyorsunuz. Kırmızı koyarsanız olmazmış. Tam yılbaşına girildiği vakitte 00 olduğunda bir masanın altına geçip mesela Ocak ayında şunu diliyorum deyip bir tane üzüm yiyorsun. Şubat ayında şunu diliyorum deyip bir tane üzüm yiyorsun. Böyle dünyanın en saçma, en gerizekalıca hareketlerinden birine başlamışlar ve olay o kadar çok saçma bir noktaya geliyor ki üzüm satışları yükseliyor. Yani bayağı kitlesel bir gerizekalılıkla karşı karşıyayız. Abi çok yoruyorlar. Bu tarz insanların zararsız bir hareketiymiş gibi gözükse de bunlar eninde sonunda size yansıyor. En basiti işte burç ya da fal. Böyle şeylere inanıp size sosyal alanlarda zarar verebilen kişiler var. İş hayatına bile yansıyabiliyor. Çok iyi bir şirkette kalifiye bir yönetici çalışanlarını burcuna göre de seçebiliyor. Bazen çok zeki ortama denk geldiğini düşünüyorsun. Bakıyorsun kariyerler, CV'ler deli gibi coşmuş. Sonra ortaya birden senin burcun ne diye bir soru atılıyor. Ya senin ben yolunu yordamını okuyacağın okulu. Zaten aranızda bu tarz sikko şeylere inanan insan sayısı çok azdır. Ama yine de bahsetmem gerekiyor böyle. Bunları görünce çünkü doluyorum. Bak bak olaya bak. Bir tane masanın altına geçecekmişsin. Masa ne alaka burada? Ya belli ki birileri bunları trolledi ve avel kitle de buna inanıp sazan gibi atladı bu olaya. Çünkü olay bayağı saçma. Bak üzüm yiyecekmişsin, başka bir üzüm olmayacakmış, bir de masanın altında yiyecekmişsin. Ara ara bahsediyorum. Teknoloji çok güzel bir şey. Bilgiye ulaşmanı çok rahatlatabiliyor ama aynı anda gerizekalılığa ulaşmanı da çok rahat sağlıyor. Ve yeni medyanın da şöyle bir sıkıntısı var. Çok hızlı yayılıyor. O yüzden bir yandan çok yararlı gibi gözükse de şu an teknoloji bana kalırsa zararlı bir şey. Çünkü gerizekalılık daha hızlı yayılıyor. Belki bu tarz eylemler kişinin kendi sokağıyla, kendi mahallesiyle sınırlı kalabilecekken yeşil üzüm satışlarını kayda değer bir şekilde arttırabilecek kadar kitlesel bir gerizekalılığa dönüşüyor. Yapmayın, etmeyin, düşmeyin böyle şeylere. Ali Rıza gibi oldum ha ben de. Düşme Ahmet'im, düşme. Aa bak, o konu hakkında da çok saçma bir bilgi vereyim. Bilmeyenler için işte bizim Ali Rıza var organizasyondan. Nemlizade'de ünlendi bu. Ben de zamanında yalan makinesine konuk almıştım bunu.
O zamanlar 30 bin civarı bir şey izlenmişti konuk aldığım. En son baktığımda 135 bin mi neydi bunun konuk olduğu bölüm. Alakasız bir şekilde arkadaşım tanga giydi diye ben 6 bin lira havadan para kazandım. Medya çok değişik bir şey. Yine konuya dönelim. Eğer böyle olaylarla karşılaşıyorsunuz, böyle ortamlara denk geldiğinizde o ortamdan uzaklaşmaya çalışın. Beyin eriten bir aktivite olduğu için eninde sonunda size zarar verebiliyor. Bazıları başta inanmıyor fala burca. Sonrasında ortama dahil olabilmek için inanmaya başlıyor. Sonra bir bakıyorsun onlar gibi olmuşsun. En doğru sözlerden biri de şudur işte: çevreniz kadarsınızdır. Çevrenizi şekillendirin. Bu red flag vesaire gibi olaylar vardır. Onlar arkadaşlıklar için de geçerlidir. Ben mesela çevremde keko bir tip barındırmam. Ya da belli bir seviyenin altında bir zekada insan barındırmamaya çalışırım. Psikolojisi bozuk insan barındırmamaya çalışırım. Çünkü bunların sayısı arttıkça farkında olmadan <laughs> sen de onlara dönüşürsün. İlla tabii ki seçkin bir çevre oluşturayım gibi bir takıntıya da giren bir insan değilim. Siz de olmayın bence. Ama yine de o insanların zekasını bir gözden geçirin. Ha bazıları vardır mesela. Evet böyle fal burç vesaire sikko şeylere takılıyordur ama karakteri çok iyi insandır. Tabii ki o kişiyi çevrenizde bulundurun. Yapacak bir şey yok. Her şey zeka değil, her şey CV değil. Ama yine de belli bir oranda da seçmek gerekiyor. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.